Turkcell'le bağlan hayata.
Turkcell köy havasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, Köy Havası'na hoş geldiniz. Bugün e, bayağı bir doğu bölgemize doğru uzanacağız. Bitlis'e doğru gidiyoruz ilk olarak. E, Hidayet Köyü'ndeyiz, Hidayet Mahallemizdeyiz. Yüksel muhtarımıza sohbet edeceğiz. O bölgeyi biraz daha yakından tanımaya çalışacağız. Kendisiyle sohbetimize başlayalım. Merhaba muhtarım, hoş geldiniz yanımıza. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, teşekkürler Tolga Bey. Sizi sormalı, sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de teşekkür ediyorum. Muhtarım, bayağı bir sıcak dönemdeyiz. Sizin orada da sıcaklarla bayağı bir uğraşıyorsunuz herhalde.
Evet.
Nedir sizin oradaki son durum?
Valla Tolga Bey, biz daha yeni sıcaklıkları iki gündür gö- görebiliyoruz.
Evet.
Bizim bura, e, buralar e, bu sene çok serin geçiyor. İklimler çok karışık.
Hane halkı sayımız nedir önce bölgede? Kaç kişi var köyümüzde? Yusuf, nüfus sayımız?
E, köyümüzde on bin üzerinde e, kişi var.
Var mı hayvancılık, tarım, arpa, buğday uğraştığımız bir şey? Neyle geçim kaynağımız?
E, çevre, çevre köylerimiz e, tarım ve hayvancılıkla uğraşır. Aynen.
Muhtarım, ben bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu da aktarayım.
Evet, evet.
Sizi nasıl bir hava bekliyor bölgemizde? Sıcak otuz derece önümüzdeki ilk gün. İkinci gün otuz bir derece güneşli bir hava var. Üçüncü günde gene otuz derece, yani böyle bir sıcaklar gidiyor. Allah yardımcınız olsun diyeyim sizlerin orada.
Amin, Allah razı olsun. Efendim zaten buranın sıcağı yani otuz derece olduğu zaman da yani rahatsızlık duymuyoruz. Evet, Allah razı olsun.
P- Peki Yüksel Muhtarım, ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Ee, sağlıcakla kalın, çok selamlar.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi Isparta'dayız. Umut Muhtarımıza sohbet edeceğiz. Başkoz'u, o bölgeyi biraz daha yakından tanımaya çalışacağız kendisinin yardımları sayesinde. Merhaba Umut Muhtarım, hoş geldiniz yayınımıza, nasılsınız?
Merhaba Tolga Bey, hoş bulduk.
Sağ olun, teşekkürler, kırmadınız bizleri. Başkoz, o bölgeyi biraz anlatır mısınız muhtarım? Ne yapıyoruz? Tarım, balıkçılık, hayvancılık, geçim kaynağımız nedir? Buyurun lütfen.
Genelde dut e, ağacı bulunmaktadır ve bu dut ürünleri e, üretmekteyiz.
Yani dutumuzun çıkış kaynağı esasında diyorsunuz ki bizim Isparta'nın Başkoz'udur, bizim bölgemizdir. Bu lezzetli dutlar sizin oradan mı geliyor muhtarım?
Tabii, evet.
Reçeller, marmelatlar hepsi oradan çıkıyor yani.
E, aynen Başkoz mahallemizden çıkar. E, gayet de çok güzeldir yani pekmezimiz.
Peki Umut Muhtarım, çok çok teşekkür ediyorum.
Cevizimiz olsun. Hı hı.
Ben size bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu da aktarayım. Tam böyle yaz ayındayız, Ramazan ayında. Nasıl bir hava bekliyor?
Evet.
Önümüzdeki ilk gün otuz bir derece sıcak bir havamız var. Ee, yüksek seyrediyor sıcaklıklar.
Hı hı.
otuz iki derece ikinci gün, otuz üç derece de üçüncü gün hava sıcaklığı olacak. Böyle bir sıcak bir hava dalgası diyebiliriz bölgemizde var.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız bizleri. Ee, çok selamlar herkese. Ee, sağlıcakla kalın sevgiler.
Ben teşekkür ederim Tolga Bey.
İyi yayınlar, iyi günler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, dört nokta beş G teknolojisiyle akıllı telefonlar artık hayatımızda çok daha fazla öneme sahip olacak. Bu yeni teknoloji ve hız sayesinde köyünüzden hiç çıkmadan tüm işlerinizi akıllı telefonlarınızla kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz. Bakın akıllı telefonlar hayatımızı ne kadar kolaylaştırıyor. Muhtarlarımızla bu yayını akıllı telefonlarla gerçekleştirdik. Burada gördüğünüz resimler, videolar akıllı telefonlarla çekildi. İnternetle bize gönderildi. Köylerimizi tüm Türkiye izledi. Türkiye dört nokta beş G çağına girerken teknolojinin sağladığı bu imkanlardan sizler de yararlanın. Turkcell çiftçilerimizin cebine uygun, ödemesi kolay, süper akıllı telefon kampanyalar hazırlamış. İşte karşınızda Vestel Venus V üç elli yirmi. Türkiye'nin iki teknoloji devi Vestel ve Turkcell güçlerini birleştirip dört nokta beş G deneyimini yaşatmak adına sizlere yerli üretimin gücüyle iddialı, akıllı bir telefon sunuyor. Vestel Venus tamamen yerli üretim akıllı bir telefon ve Türkiye'de üretiliyor. Üstelik fiyatı da kesenize çok uygun. Şimdi bu harika telefona ayda sadece on dokuz T L ödeyerek siz de sahip olabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz T L. Bu telefonla yapılacakları saymakla bitiremeyiz. Ne mi yapabiliyoruz? Gelin bu harika telefonun özelliklerine tek tek bakalım. Son model ve en teknolojik akıllı telefonlarla tarlada, kahvede, evinizde dilediğiniz gibi fotoğraflar çekebilir, videolar çekebilir, bu anları ölümsüzleştirebilirsiniz. sekiz megapiksel kamerasıyla her an cam gibi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Sanki cebinizde çok kaliteli bir fotoğraf makinesi taşıyorsunuz. Vestel Venüs'te uzun pil ömrü sayesinde şarjınız hemen bitmiyor. Böylece akıllı telefon keyfinizi uzun saatler devam edebiliyorsunuz. Yine bu akıllı telefonlar sayesinde köyümüzün günlük hava durumunu, hal fiyatlarını, en güncel tarım haberlerini anında öğrenebilirsiniz. Gelelim ödemesine. İşte bu dünyayı cebinize getiren bu akıllı telefona Turkcell'den şu anda ayda sadece on dokuz T L ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz liraya ve esnek ödeme seçenekleriyle alabileceksiniz. Turkcell üzerine düşeni yapmış. Bu fiyata bu harika telefon kampanyasını kaçırmamak ve ayda sadece on dokuz T L ödeyerek hemen akıllı bir telefona sahip olmak istiyorsanız en yakın Turkcell iletişim merkezine gidin ve telefonunuza bugünden çağ atlatın. Bir sonraki köy havasında görüşmek üzere.